Maddi sıkıntılar nedeniyle kadrosundaki oyuncuları elinde tutmakta ve yeni transferler yapmakta zorlanan Elazığspor'un yeni sezon öncesi altyapıdaki isimlere daha fazla önem vermesi bekleniyor. Bu kapsamda geçtiğimiz sezon A iki takımının en golcü ismi olan Muhammed Akyıldız ismi yeni sezon için A takımla ciddi şekilde anılıyor. Yaklaşık on yıl boyunca Bordo Beyazlı ekibin çeşitli alt yaş kategorilerinde aralıksız forma giyen genç futbolcuyla iki bin on üç iki bin on dört futbol sezonunun devre arasında dönemin Elazığspor Teknik Direktörü Okan Buruk'un direktifi sonrası profesyonel sözleşme imzalandı. Elazığspor formasıyla ilk profesyonel maçına Ziraat Türkiye Kupası'nda gruplarında Tokatspor karşısında çıkan Muhammed, sezonun son haftasındaki Çaykur Rizespor karşılaşmasının son dakikalarında da şans buldu. iki bin on dört iki bin on beş futbol sezonu öncesi A takımla kamp çalışmalarına katılan başarılı hücum oyuncusu ligin ilk yarısını A iki takımında geçirdi. Devre arasında Şekerspor'a kiralanan Muhammed Akyıldız, iki maçta forma giydiği başkent ekibine uyum sağlayamayınca yeniden Elazığspor'a döndü. Geride bıraktığımız sezonda kendisini A iki takımında yeterince ispat ettiğini belirten başarılı futbolcu, yeni sezonda A takım kadrosunda yer alarak gollerini burada atmak istiyorum. Elazığspor bir aşktır ve ben de aşık olduğum takıma, renklere bundan böyle profesyonel anlamda katkı sağlamak amacındayım. Umarım beklediğim şans gelir ve ben de bunu en iyi şekilde değerlendiririm dedi.